Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Sultan Sazlığı YouTube kanalımızdan hepinize merhabalar. Bugün güzel bir güneşli hava var. Bu havayı değerlendirerek bugün de müsait olduğum için sizlere böyle kümesimizden video çekmek istedim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi tavuklarımızı yemledik ve onları dışarı çıkarttım bugün. Hem biraz gezsinler, böyle toprakta biraz toprak banyosu yapsınlar diye onları dışarı bıraktık arkadaşlar. Uzun zamandır sizlere böyle kümesimizi çekmiyordum. Genelde birkaç gündür en son videolarda hep saz kesimi işimiz olduğu için sazla ilgili videolar çekmeye çalıştık. Onları paylaştık arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle gösterelim. Bugün gerçekten de bayağı bir güzel hava var arkadaşlar. Mevsimlerin normalin üstünde bayağı bir sıcak. on beş on altı derece sıcaklık var. O yüzden de sizlere böyle bir video çekmek istedim. Genelde sık sık video paylaşamıyoruz ama işlerimizden dolayı elimizden geldiği kadar sizlere hem böyle doğadaki yabani hayvanları hem de kendi yaptığımız iş, işleri elimizden geldiği kadar çekip paylaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İşte bunlar bizim tavuklarımız. on iki tane tavuğumuz, iki tane de horozumuz var. Bir tane Hint horozumuz ve bir de diğer baştaki beyaz horozumuz var arkadaşlar. Bu şekilde hobi olarak tavuklara bakıyoruz arkadaşlar. Ekseri zaten ufak tefek kendi ihtiyacımızı karşılıyorlar. Yumurta ihtiyacımızı tavuklarımızdan karşılıyoruz arkadaşlar. Genelde yemleme olarak böyle bu ara pek veremiyorum ama genelde e, yumurta yumurta yemi veriyoruz. Son bir haftadır falan da buğdaya başladık. Öyle beslemeye çalışıyoruz. Ondan ziyade böyle e, şöyle göstereyim sizlere. Biraz şeker pancarı getirmiştim te hasat zamanında. Onlar hala sağlam. Onlar da bayağı bir seviyorlar arkadaşlar. Bak şu anda da görüyorsunuz. Onlar da bayağı bir büyük bir iştahla yiyorlar.
Sanırım şekerli olduğu için onlara bayağı bilgi gösteriyorlar arkadaşlar. Bu şekilde tavuklarımızı beslemeye çalışıyoruz. Ondan ziyade kazlarımızı da size göstereceğim de şu anda biraz uzağa gittiler. Birazdan gelirlerse onları da size gösteririm arkadaşlar. Bu sene diğer videolardan bildiğiniz gibi iki dişi bir erkek kazımız vardı. Toplam on dokuz tane yavrularını aldık. Onların işte çoğunu dağıttık, sattık. Elimize şu anda tekrardan damızlık olarak iki artı bir olarak, pardon üç artı bir olarak bıraktık bu sene için. O şekilde inşallah bu sene de iyi verimli yavru alırız onlardan. Arkadaşlar horozumuz biraz aksi. Neden olduğunu bilmiyorum ama tavuklara yem yedirmiyor. Eğer bilgisi olan varsa yorumlara yazarsa memnun oluruz. Tavuklarımız da bayağı bir aksi. Kendi aralarında bayağı bir kavga ediyorlar. Ama horozumuz normalin fazlasında daha bir aksi. Genelde yem yerken hiç tavuğu yaklaştırmıyor yanına. Şu anda da görüyorsunuz zaten. Bunların zaten çoğunluğu böyle ziraat tavuğu. Sanırsınız dövüş tavuğu arkadaşlar. Çok agresifler. Kendi aralarında bile bayağı bir kavga ediyorlar. Bu görmüş olduğunuz horozumuz da küçük olduğu için ona fazla yaklaştırmıyorlar yeme. Şu anda hala tavuklardan çekiniyor. O da böyle kenarda köşede bir şeyler yemeye çalışıyor. Ama ekseri gördüğünüz gibi pancar seviyorlar. Direkt pancara gidiyorlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazlarımızı da tavukların yanına getirdik. Size bahsettiğim damızlık olan kazlarımız. Şu an en baştaki gri olan erkek damızlık kazımız. Diğer üç tanesi de beyaz olan, alacı olan ve gri olan dişi damızlık kazlarımız. Umarım bunlardan da inşallah bu sene güzel yavrular alırız. O şekilde hobimizi devam ettiririz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır, yaklaşık iki yıl olacak, YouTube kanalımızda hala bin abone olamadık. Umarım videomuza destek olursanız, beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız İnşallah en kısa zamanda bin aboneye ulaşırız. Bu şekilde de sizlerle yine güzel içerikler üretmeye çalışırız arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyoruz sizlere.
Bugün arkadaşlar dediğim gibi böyle bir ufak çaplı video çektim. İnşallah ilerleyen günlerde daha sık ve daha güzel videolar çekeriz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.